Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. İki tane yeni gelişmeyle karşınıza geldim. Dolu dolu bir video olacak. Öncelikle videomuzu beğenmenizi, bizi takip etmenizi istiyorum. 92 bine arkadaşlar 80 tane kardeşimiz kaldı. Sizlerden ricam bu videoda bizi yeni gören kardeşlerimiz beğenerek ve bizi takip ederek destek olurlarsa sevinirim. 100 bine doğru adım adım gidiyoruz. Bir ay içinde 2000 tane kardeşim gelmesi beni çok mutlu etti. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Bu kanalda Trabzonspor'umuzu konuşuyoruz. En doğru, en hızlı ve en objektif kanal olduğumuz için de burada bunu bize verenler de sizlersiniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Konulara giriyorum arkadaşlar. Eren'de bir gelişme var. Biz bu videoyu çekerken neler olur bilemem ama yeni bir gelişme var. Ve 8 numarada da çok önemli bir iddia var. Arkadaşlar 8 numaradaki iddiayı tartışacağız biraz. Bunun altını çizelim. Yorumlayacağız hep beraber. Çünkü bir isim gündeme geldi. Sezon sonu o isim bitecek haberi var. Ve 8 numara transferindeki son dakika gelişmesini aktaracağız. Dolu dolu bir video ile karşınızdayım. Öncelikle Denswil Trabzonspor takımımıza sıkıntı çıkartmış arkadaşlar. Bunu size paylaşalım. Denswil'in durumu tamamıyla beklemeye geçtik gibi bir görüntü var. Oyuncunun takımımızda özellikle yaşadıklarıyla alakalı dedim sizlere yanlış oldu. Bu madde konusu çok konuşuldu, yanlış oldu. Oyuncu kendi tarafından haklı. Ve oyuncu bunu işte çok net. Paramı ver kardeşim diyormuş. Pazarlıkta taksitlendirme o bu falan filan diyorduk ama en son gelen bilgide Denswil bir olumsuzluğa dönmüş tekrardan. Oyuncu birazcık tabii yaşadıklarından dolayı kızgınlığı olduğu söyleniliyor. Ama profesyonel düşünmek lazım. Biz de hayatımızda birçok şeye kızabiliyoruz. Biz de birçok şeyle karşılaşabiliyoruz ama olması gerekeni yapmak gerekiyor. Yani burada Denswil'in durarak para alacak tamam ama yani hak etmediği bir para. Gittiğinde de gene bir para verilecek. Oynamadan da bir para alacak. Tabii oyuncunun da 2-3 gün içerisinde bir yerle anlaşma şansı yok. Ben işte ise kulüplü bir oyuncu olayım. Sezon sonunda kulüplü bir oyuncudan ayrılmış olayım. Şimdi 6 ay futbol oynamadığını düşünelim. Kadro dışında kaldığını düşünelim. Oyuncuyu alacak olan teknik direktör şöyle bir bakacak. Bu adam diyecek 4 ay kulüpsüz kalmış, boşta. Ama diğer türlü sezon sonunda ayrılmış bir oyuncu olarak gözükecek. Bu çok önemli bir detay. Bak, kulüplü bir oyuncu olarak boşa çıkmakta bir de kulüpsüz olarak sezon sonunda bir transfer yapmak arasında çok büyük farklılıklar vardır. Burada Denswil durumumuz bu. Şimdi şöyle bir iddia ortaya atıldı bugün. Eyüpspor'un transfer listesindeymiş Muhammed Taha Tepe ve Trabzonspor takımımızda Berke Özer'in satılması durumunda transferiyle ilgileneceği söylenmiş. Ve burada şöyle bir durum var. Berke Özer'i sizle beraber haftalardır konuşuyorum. Berke Özer diye sizlere söylüyorum ben haftalardır. Diyorum ki arkadaşlar, Berke Özer'le ben olsam, Trabzonspor takımımızın yerinde olsam Berke Özer'i alırım.
Çünkü Berke Özer iyi bir kaleci. Bakın transferi son dakika iptal oldu. Geçmişte yapmış olduğu paylaşımlardan dolayı Galatasaray'la son dakika hani iptal oldu. Oyuncu sonra bu paylaşımlardan dolayı pişmanlıkları falan oldu derken neyse Trabzonspor takımımızda bir Berke hazırlığı var. Kaleci hazırlığı var. Bunu ben sizlere arkadaşlar dün ne bir yerde yazıldı, ne bir yerde çizildi, ne bir yerde televizyonda orada burada konuşuldu. Ben sizlere ne dedim? Ben doğruları konuşmak için buradayım. Trabzonspor takımı kaleci alması gerekiyor dedim. Kaleci girişimi yapması gerekiyor dedim. Bugün onun haberi çıktı. Berke için bir planlama var. Berke Özer için Trabzonspor takımımızdan bir planlama var. Bu çok önemli bir detay. Bence flash gelişme ve Trabzonspor takımımız bu işi inşallah bitirir. Berke Özer'in gelmesini çok isterim. Çok beğendiğim bir kaleci. Uğurcan Çakır gittiğinde de kaleyi koyup oynatabileceğimiz bir kaleci. Galatasaray takımı Muslera'nın alternatifi düşündüğü bir isimdi bakın. Böyle bir fırsat varsa ver Taha'yı, ver üstüne parayı, al Berke'yi. Arda Turan çok bu konuda sıkıntı çıkartacağını düşünmüyorum. Arda Turan çünkü gerçekten Trabzonspor'u seviyor, bizi seviyor ve oyuncusunun değer kazandığında gitmesine problem çıkartmayan bir oyuncu, bir teknik adam. Çünkü bu yollardan geçmiş, bu yolları ezberlemiş, biliyor ve bu fırsatlar geldiğinde oyuncularının bu fırsatı değerlendirmesi için yardımcı oluyor. Galatasaray oldu, bize de olur diye düşünüyorum. Çünkü bizi Galatasaray'dan hani ayrı tutar tabii ki ama Galatasaray gözüyle bize de baktığını düşünüyorum hemen hemen, hemen hemen diyelim. Şimdi Berke Özer'le alakalı böyle bir gelişme yaşandı. Arkadaşlar Eren Elmalı daha sonra da 8 numaradaki flash'la gelişmeyle devam edeceğim. Eren Elmalı. Şimdi iddiaya bakın arkadaşlar. Yani Galatasaray burada 4,5 milyon euroya çıktı. Kulübümüz 5 milyon euro istedi biliyorsunuz. Bunu bir önceki videomuzda söyledik. 4,5-5 bu transferin bitmesini herkes bugün bekliyor. Herkes. Kiminle konuşsam videomuzu çektik. 3-4 tane kardeşimiz abimizle konuştuk. Herkes bu transferin bitmesini bekliyor. Bu transfer biter hayırlı olsun deriz. Zaten Mustafa Eskihellaç tamamlandı, ona hayırlı olsun dedik. Bir önceki videomuzda iki oyuncuyu da konuştuk. Şimdi Eren'in ayrılışı da hayırlısı olsun. Oradan gelecek olan 5 milyon euro da transferde önemli bir yola kat edeceğiz. Ama Eren Elmalı için bence son dakika gelişmesi, Eren'de son dakika iddiası Beşiktaş Rıdvan Yılmaz'ı istiyor. Rıdvan Yılmaz'ı kadrosuna satın alma opsiyonuyla beraber katma çalışması vardı. Burada Beşiktaş'ın son dakika Eren'i bir yokladığı, Eren'le alakalı bilgi aldığı haberi var. Bakın bu çok önemli. Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş. Eren için bir istekte bulundu, bir görüşmede bulundular. Burada şunu söylemek istiyorum. Ya biz bu adamı hiç beğenmiyoruz ya. Bu adamı diyoruz ki hani hiç beğenmiyoruz bu adamı. Yani bu adamla alakalı şöyle bir düşüncemiz var değil mi?
Ya oynamıyor gitsin, oynatamıyoruz, kötü gelişmedi falan ama 3 tane takımda 3 tane rakibimiz birden istiyor. Burada bir düşünmemiz gerekiyor. Eren'e 5 milyon euro istiyoruz. Siz 3'e de verirsiniz, 3,5'a da verirsiniz bazı arkadaşlarımız ama verdikten sonra oyuncunun bir değeri birden 5 milyondan sonra bir transfer bu piyasa değeri 8'ler 9'lar 10'lara çıkacak arkadaşlar. İşin kanunu budur. Ha biz 5 milyon alalım, Eren'den çıkalım, buraya 8 indirirsek tadından yenmez. Bu da ayrı bir durum. Eren de son dakika Beşiktaş'ın da girdiğinin bir haberi var. Bunu da sizinle hızlı bir şekilde paylaşmak istedim. Zaten videolarımızı yüklemeye çalışıyorum. Bir iki gündür aksaklık yaşıyorum. Bir saatte yüklüyorum bir video arkadaşlar. Normalde 15 dakika süren yüklemelerim şu an bir saat sürüyor. İnşallah bu videoyu güzel bir şekilde yükleyebiliriz. İnşallah yükleyebiliriz. Serkan Asan Adana Spor'dan bir talip var demiştik. Onunla alakalı reddetti biliyorsunuz. Tabii burada size söyleyebileceğim Şaparenko konusuyla alakalı bir detay vereceğim. Sonra 8 numarada önemli bir detay var. Onu da konuşarak videomuzu tamamlayacağız. Şaparenko'nun hani neden şu ana kadar olmadığı veya olup olmayacağıyla alakalı bir açıklamada bulundu bizim muhabirlerimiz yapmış. Şöyle bir durum var. Ailesini geçememiş. Ailesi buna olumlu bakmamış ama 3 tane Ukraynalı oyuncunun olduğu bir yerde işler değişebilir. Burada daha önceki bir haber olduğunu düşünüyorum. Şu an girişim var. Oyuncu ikna edilmeye çalışıyor. Zaten bunu sizlere defalarca kez söyledim. Şaparenko'nun konusu da şu anda tamamen ailesel olduğu söyleniliyor. Neden Trabzonspor'a gelmiyor derseniz tamamen ailesel sebeplerden dolayı oyuncu Trabzon'a gelmiyor. Paredes için de Trabzonspor iddiaları vardı biliyorsunuz. Ki Paredes'i size ilk defa ben söylemiştim. Çok önemli bir kaynağımızdan aldığımız bilgiyle Paredes transferini söylemiştim. Ben Paredes'i bir sakatlık ameliyat geçirdi diye gördüm. Yanlış mı gördüm bilmiyorum. Sizler lütfen düzeltin. Bu benim için hani önemli. Sizler düzeltirseniz sevinirim. Ben o şekilde araştırdığımda karşıma o şekilde çıkmıştı. Şimdi Eren'i konuştuk. Şaparenko'yu konuştuk. Trabzonspor takımımız sezon sonu 1-8 numarayla anlaşabilir haberi geldi. Davy Klaassen'le görüştü denildi. Bunu daha önceden konuşmuştuk sizinle. 2025 yılında sözleşmesi bitiyor. Ajax'taki yıldız 8 numaranın sezon sonu gelebilir haberleri yapmışlar. Bakın bugün Klaassen'in sezon sonu gelme ihtimalinden bahsedilmiş. Bu video çok dolu bir video oldu arkadaşlar. Lütfen bu videoyu beğenelim. Takip etmeyen dostumuz kalmasın. Bence bu videodaki önemli detaylar Eren konusu olsun, Şaparenko. Şaparenko son oynanacak olan hazırlık maçında mı ne? Kadroyu da girememiş. Kadroda da yokmuş son maçta Şaparenko. Yani şu an iş kızıştı. 2-3 gün kaldı. Trabzonspor takımımız müthiş bir saldırı halinde şu anda 8 ve stopere de değineceğim. 8 numaraya. Klaassen bu sezon 18 maç 6 gol 2 tane asist yapmış. Davy Klaassen bilmeyen arkadaşlarımız mutlaka olabilir. 31 yaşındaki bu oyuncu Ajax'ta oynuyor şu anda. Ve bu oyuncunun transferiyle alakalı sezon sonu gelebilir haberi var. Şimdi bu konuyu biraz değerlendireceğiz. 4 milyon euro piyasa değeri var. 18 tane maç oynamış, 6 gol 2 tane asist yapmış. 8 numara pozisyonunda Hollanda milli takımında 41 maç 10 gol.
Orta sahada oynuyor. Merkez orta sahada oynuyor. Oyuncunun piyasa değeri 22 milyon eurodan 4 milyon euroya düşmüş. Kariyerinde Ajax altyapısında başlıyor. Everton'a gidiyor 27 milyon euro. Everton'dan Bremen'e 13,5 milyon euro. Bremen'den Ajax'a 11,7 milyon euroya geliyor. Tekrar Ajax oyuncu alıyor. Ajax'tan Inter'e bedelsiz gidiyor. Inter'den sonra kulüpsüz kalıyor ve en son kulüpsüzken tekrar Ajax'a geliyor oyuncu bedelsiz bir şekilde ve şu an oyuncu Trabzonspor takımımızın oyuncuyu sezon sonu getirme ihtimali ve sezon sonu bu iş biter deniliyor. Bu oyuncunun sezon sonu olma ihtimalinin büyük oranda yüksek bir ihtimalle bitmesi beklenen bir isim olduğu için tartışmamız gereken konu burada, bir topa basalım. 8 numara transferi rafa kalkar mı? 8 numarada bu sezon sonunda getireceğimiz David Klaassen olursa biz bu 4 ayı bu şekilde idare edelim. Klaassen'i sezon sonu alacağız. Boşuna oraya bir daha para harcayıp çarpışmayalım mı? Klaassen'i bedava ücretsiz bir şekilde alacağız. Biz bekleyelim mi? Lütfen yorum yapın. Bu soru çok önemli bir soru. Kulübümüz Klaassen konusunda böyle bir hamle mi yapacak? Klaassen'i getirip 8 numaradan vaz mı geçeceğiz? 8 numarada duracağız mı? Bunlar bence çok kritik, çok önemli detaylar ve çok flash gelişmeler. Klaassen'de böyle bir durum söz konusu. Trabzonspor takımımız Şapurenko'ya gitti. Adam Zorgane'ye gitti. Sangare'nin işi çok zor, çok ciddi bir para istenmiş. Ve burada kulübümüzün bu stratejisini yapar mı, uygular mı bunu göreceğiz. 8'de frene bas. Klaassen'in sezon sonu sözünü al, protokolünü yap, cebine koy. Sezon sonunda dünya devinden oyuncuyu getir, 8'e çak. Klaassen bana geçerli bir not veriyor arkadaşlar. %100 Klaassen geldiği takdirde olumlu olur. Yaşı biraz 31. O birazcık bizi düşündürebilir oyuncunun. Yaşı birazcık yaşlı diyebilirsiniz. 32 olacak. 21 Şubat 1993 doğumlu. Yaş 32'ye gidiyor yanlış görmüyorsak değil mi? 32'ye gidecek. Oyuncu Hollanda milli takımının oyuncusu ve gündemde. Stoper hamlesine kesin gözüyle bakılıyor. Bu arada bunu da laf arasında ekleyelim. Stopere de kesin gözüyle bakılıyor. Bakalım Trabzonspor takımımız çalışmalarına devam ediyor. Ben de elimden geldiğince gene gündemi değerlendirdim. Dolu dolu Eren'de bir ters köşe mi olacak? Beşiktaş araya girdi deniliyor. Ama Galatasaray bu oyuncuyu bırakmayacak. Eren de Galatasaray istiyor haberleri var arkadaşlar. Eren Galatasaray istiyor haberleri var. Orada Eren'in istediği de çok önemli. Belli ki uzun zaman sonra önce bir sözleşmişler. Bu da bence önemli detaylardan bir tanesi. Bu da önemli detaylardan bir tanesi diye düşünüyorum. Bir son dakika bir gelişmesi mi oldu bir görmek istiyorum. Hemen sizlere dönüş yapacağım arkadaşlar. Herhalde Abdülkadir Ömür de Çaykur Rizespor takımına gelecek. Abdülkadir Ömür için de hayırlısı olsun. Yani bir oyuncunun nereden nereye geldiğini, işte ani kararlar, hızlı kararlar, ben burada tedirginim böyle falan derken Hull City'ye gidildi. Hull City'den sonra da orada bekleneni veremedi. Bir performans düşüklüğü oldu. Yani İşte burada da şöyle bir durumumuz var. Abdülkadir Ömür'ün bir anlaşması oldu galiba. Rize büyük ihtimal, bakmadım şimdi. Abdülkadir Ömür'ün bir anlaşması oldu. Burada da şöyle bir durumumuz var arkadaşlar. Futbol oynarken işte baskı yiyorum, kendime güvenim gitti, taraftar falan dendi ama Hull City'de de baskı yememiştir diye düşünüyorum. Şimdi geldi, inşallah Allah yolunu açık etsin. Sevdiğimiz düzgün bir karakter. Bakalım. Şimdilik bu kadar. Allah'a emanet olun.